Ata, yaz arasına geldik.
Evet.
Sezonun on dördüncü yarışını tamamladık.
Ağustos sonunda görüşmek üzere.
Macaristan Grand Prix'si. Evet. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.
Görüşürüz. Hadi eyvallah.
Hoşça kalın diyelim.
Hadi eyvallah. Abone de olun ha.
Evet, evet.
Evet.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Sezonun iki bin yirmi beş sezonun on dördüncü yarışını geride bıraktık. Ee, nasıl bir yarış oldu Ata sence? Yani şöyle pas atayım sana yorumlarını almadan. McLaren'lerin ciddi anlamda domine etmesini beklediğimiz yarışta cumartesi günü bir Leclerc sürpriziyle pole pozisyonunu aldığını gördük ama yarışın sonucunda Leclerc umduğunu bulamadı. bir iki McLaren yine sonucu aldı.
Aynen, yani Leclerc sürprizi, e, Aston Martin sürprizi, Bortoleto sürprizi, bunların hepsi vardı.
Evet.
E, ama Leclerc'inkine çok ekstra üzüldüm. Bugün de yayında gözüküyor mu? Bak. Ferrari tişörtümüzle geldik ama tabii şey biraz aşağıda kalıyor, sadece kafalardan ötürü gözükmüyor. E, yani şey bu e, yar, ilk Leclerc'in geri düşmesi kırk birinci turda başladığında e, aklıma direkt benim şey geldi.
Evet. Hı hı.
Ya yakıt ya arabanın alttaki ahşap parça. Ya bu ikisinden ötürü olmalı. Yani sonuçta aynı hard lastiği takıyordu. E, demek ki şeyi kötü değil, temposu kötü değil.
Hı hı.
Ne oluyor da böyle oluyor? Sorusu sonucunda ya e, şeydi, pi, e, bunun yakıtıydı ya da alttaki tahtaydı. Meğerse alttaki tahtaymış. Bundan kaynaklanan bir sorun olmuş. Bu daha fazla aşınmasın diye işte bir cacıklar yapmışlar falan filan.
Evet.
Tam da anlamadım. Ya bana, zaten bence Ferrari de anlamadı tam ne yaptığını.
Hı hı.
Saçma sapan iş oldu.
Hı hı.
Onun sayesinde de şeyi aldıklarını düşünüyorum. Ee, adını sen getir. Sıralama turlarında da onun sayesinde pol aldığını düşünüyorum Leclerc'in. Ya bu çok talihsiz oldu yani.
Evet. Ya şöyle çarpıcı bir bilgi vereyim izleyenlerimize. İkinci pitlerden sonra Piastri Leclerc'i elli birinci turda geçiyor. Ondan sonra yirmi saniye, yirmi turda yirmi saniye gerisine düşüyor Piastri'nin Leclerc.
Evet. Yine iyi bile yani.
Hatta çok çok pardon, çok pardon.
kırk iki saniye gerisinde bitiriyordu Norris'in ya. Piastri'nin de
Pardon ya, Ra- Russell, Russell Piastri'nin yirmi saniye gerisinde, Leclerc Russell'ın yirmi saniye, kırk saniye gerisinde.
evet.
Yani tur başına iki saniye fark yemiş.
Evet.
Yani inanılmaz bir fark ya bu. Tur başına iki saniye ne demek ya?
kırk birinci turdan sonra tempon iki saniye düşüyorsa sen önümüzdeki birkaç yıl şampiyon olamazsın bence.
Yani
Bu demek şampiyon kumaşında bu yok olamaz yani.
Piastri'nin temposu, yarış temposu bir dakika yirmi saniye, yirmi bir saniye ortalamada. Sen tur başına iki saniye fark yemişsin. Ya gerçekten inanılmaz ya.
Evet. Kabus.
Ya Allah.
Leclerc için kabus olmalı ya.
Evet yani cumartesi akşam Leclerc yastığına yattığında hani ne kadar içi rahattı bilmiyorum ama yine de bir pozitiflik vardır muhtemelen yarışa karşı onda.
Tabii canım. Ya Ma- Macaristan'da bir de aksi bir durum olmadığı sürece pole eşittir galibiyet yani.
A, evet. Ama çok aksi bir durum oldu.
Evet.
Ve cumartesi yattığı yeri beğenemeyen bir Ferrari pilotu vardı. O da Lewis Hamilton'dı.
Evet.
Q ikide elendi. on ikinci sırada yarışa başlamaya hak kazandı.
Yani dürüst adam. Ben bunu anladım. E, cumartesi günkü yarışın e, söylemlerinden. Ya gayet dürüst bir adam. Bir de artık böyle bizim kanalda ben her Hamilton'ın malumun ilanını verdiğimde e, yorum yapan Hamilton savunucularına bence en büyük cevabı Hamilton kendisi verdi yani. Yani abi fark etti mi bilmiyorum, adam ben sezonun başından beri ne diyorsam onları dedi ya. Diyor ki benim bu, bu takımda işim ne diyor.
Evet.
Benim bu takımdan gönderilmem lazım diyor. Yani abi vallahi ben başka bir şey demiyordum ya. Hamilton'la aynı kanaatteyiz yani. Ve şey diyor böyle arka planda bir şeyler dönüyor falan filan, bir cacıklar demeye başladı. Ne anlatıyor anlamadım ama yani bir şey anlatıyor herhalde ki. E, garip gureba bir şeyler anlatıyor kendisi sanırım.
Yani çok olumlu şeyler anlatmadığı kesin. Hamilton'ın hiç istediği gibi başlayan bir sezon olmadı onun adına.
Yani çok barizdi. Yeni anladı bence Hamilton'da. Ara ara iyi sonuçlar alıyordu. Ara ara, ara Leclerc'e yetişiyor gibiydi ama abi gidip bir araç pole alıyorsa diğer araçta yedi kez dünya şampiyonu bir insan oturuyorsa ya Leclerc'in galibiyet sayısıyla Hamilton'ın dünya şampiyonluğu sayısı neredeyse eşit ya.
Hı hı.
Ya böyle bir adama karşı Bera ikinci yılında olan arabanda böyle bir şey yapamazsın abi.
Evet.
Yapamam. Adam bir pole alıyor, sen on sekizinci on dördüncü Q ikide eğleniyorsun ya.
Evet. on ikinci.
Saygısızlık bu yani. Saygısızlık. Başka bir şey değil. Bu kadar kötü bir pilot olamaz ya. Acilen takımdan gönderilmesi lazım abi. Çok acil. Yerine böyle Mick Schumacher falan gelsin, daha başarılı olur.
Kaç senelik sözleşme yaptığını da bilmiyoruz sanırım. Ben hatırlamıyorum. Gerçi açıklandı mı? iki bin yirmi yedi falan mıydı ya?
Tazminatını alsın gitsin abi. Ver, vallahi verdiği zarar tazminatından daha fazla.
Evet, buradan istersen McLaren'lere geçelim. Onlar da ikinci ve üçüncü sırayı aldılar.
Evet.
Ee, cumartesi günü.
Fırsat hazır olana geldi.
Evet, yani kalkışta e, Norris bir agresif bir atak yapma niyetindeydi öndeki ikiliye, Leclerc ve Piastri'ye ama e, tam tersi oldu.
Sonra oturdu poposunun üstüne. Evet.
Russell ve Alonso'ya geçilmiş oldu.
Evet.
Ha, üçüncü turda Alonso'dan hemen yerini geri aldı. Almadı mı? Aldı. Ama yani kalkışta yine e, aslında zararlı çıktığı bir yarış kalkışı izlemiş olduk Norris'ten.
Evet. Bir de Alonso ya e, Alonso'ya geçiyordum ya. Pardon, Alonso'ya Alonso'da da çok iş çıktı da. Şey çok iyiydi.
Geç geç yani istiyorsun.
Yani e, McLaren'in iki farklı taktik deneyerek bir ikiyi almış olması e, muhteşemdi yani.
Evet.
Yaz arasına daha iyi girilemezdi herhalde ve e, yayını izlerken gelen bir istatistikti. seksen sekiz yılından sonra ilk defa dört kere bir iki yapmış McLaren.
Evet.
İnanılmaz bir istatistik. Bu da senin bana şey sorun muydu? Günün, günün sorusu muydu?
Vay be, gerçekten
Ya ya şimdiden cevap vereyim dört ya da bin dokuz yüz seksen sekiz.
ben tebrik ediyorum.
Heh. Tamam, cevap bin dokuz yüz seksen sekizdi.
Tebrik ediyorum.
Mimiklerinden var ya, sen hiçbir şey deme, mimiklerden soruyu anlayıp cevapladım bu arada.
Ama so- vay be kral ya.
Evet. Ama yayında olan bir şey bilirim abi.
Tebrik ediyorum.
Onları hafızaya atıyoruz yani.
Ya onu düşündüm. Yayında demişlerdi galiba diye de belki dedim dikkatsiz bir şekilde <laughs> dinlemişsindir.
Ben telefona baksam bile o tarz istatistiklere yok.
Spikerlerden çok şey yapmadığın için.
Telefona bakıyor olsam bile o tarz istatistikleri aklıma yazıyorum.
Neyse, başka bir soru sorarım sana.
Tamam. Ee, şeyde e, McLaren'ler gerçekten e, şahane girdiler yaz arasına. Zac Brown herhalde şu an griddeki en rahat, en keyfi yerinde. En böyle tatile gittiğinde o kokteylini yudumlarken parmak uçlarına kadar keyif alacak takım patronudur.
Evet.
Ee, Fred Vasseur'ün de o civarlarda olduğunu düşünüyorum. Biraz sülalesi rahat bir adama benziyor. Sakin. Biraz da bana benziyor.
Onun sözleşmeyi yenilemişler galiba zaten.
Evet, uzun yıl bir şekilde uzun multi-year contract yap, yapılmış galiba.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, ve yani Laurent Mekies ya. Ne yapacak?
Ya Doran Me Doran Mekiz'in Meki Mekiz diye mi okunuyor değil mi? Doran Mek Mekiz.
Mekies, Mickey Mouse.
Mickey Mouse diye okunuyor.
Tipi de Mickey Mouse'a benziyor zaten.
Yani, ya şey diyeceğim sana. Belki de Norris'e tek pit stratejisi uygulamasa bile e, McLaren Leclerc'i yine geçip bir iki yapabilirlerdi.
Tabii ki canım.
Yani
Her türlü canım ya. Geçmeme ihtimali yok ya.
orada aslında şey yaptılar yani Norris mi Piastri mi kararını verdiler.
Evet.
E, ya Piastri son turda e, sondan ikinci turda yakaladı aslında Norris'i. Agresif de bir deneme yaptı ama e, geçemedi. Yani geçme pozisyonuna kadar da gelmişti.
Evet. iki üç tur daha lazımdı onun için.
Evet. Ee, bir de şeyde şimdi Leclerc'in telsiz mesajı gerçekten çok acıklıydı. Uzun böyle iki parçalı bir telsiz mesajı düştü. İşte bütün e, mücadele gücümüzü kaybettik vesaire şeklinde araçtan şikayet ederken e, sonrasında Piastri'ye geçildikten sonra da altmış ikide Russell'a geçildi. Russell hatta bir tur önceden ona e, bir atak yaptı. Orada işte fren yaptığını, e, fren sırasında yön değiştirdiğini şikayet etti Russell ama bir sonraki turda geçti. Leclerc'in Russell'a olan savunması biraz agresifti. Piastri'ye o kadar ciddi bir savunma yapmadı yani.
İlkinde İlkinde sorun yoktu bu arada. İlki öyle çok normal bir yarış anıydı.
Hı hı. Evet.
İkincisinde Leclerc'in bir hatası vardı. Ama ee, şöyle bir şey de var.
Üstüne doğru kırdı biraz yani.
Ya, e, yani ikincide son anda fark edip vazgeçti diye düşünüyorum. Yani kır, istemeden kırdı gibi. Yoksa kırmış olan adam oradan vazgeçmez yani.
Hı.
Madem kırdım burada frenlerim, arabayı da duvara sokarım der. İşin kötü tarafı e, arkadaki Alonso ile o kadar farkı yakınlaşmıştı ki Leclerc kazara bir on saniye ceza alması durumunda beşinci bitirecekti yarışı yani. Alonso dördüncü bitirecekti. E, inanılmaz bir istatistik.
Evet.
Yani inanılmaz yani.
E, Yok şöyle ata on altı saniye farkları varmış ya.
Tamam işte yani bir şey sayılmaz yani on küsür.
Evet.
Alonso bile geçiyordu az kalsın yani birkaç tur daha olsa.
Evet yani e, Aston Martin'ler de sürpriz bir hafta sonu geçirdi.
Evet.
Beşinci ve altıncı olarak başladılar yarışa.
Ve beşinci ve yedinci bitirdiler galiba.
E, Alon beşinci ve yedinci bitirdiler. Aynen Bortoleto'ya geçildi Stroll sadece.
Hı hı. Hı hı.
E, çok ekstra işler yaptı aslında bu hafta sonu Aston Martin'ler. Bir de tek pit uyguladı onlar da. Medium hard yaptılar.
Evet. Stroll de yapabiliyor onu. Alonso da yapabiliyor. Bir de Alonso e, kırk dört yaşında puan alan, e, uzun süre sonra seksenlerden mi sonra mı ne altmışlardan sonra mı ne ilk isim olmuş.
Hı hı.
kırk dört yaşında puan alan.
Evet.
İnanılmaz bir istatistik. Ama artık bu sene son ya. Hadi abi yeni birileri gelsin ya.
Ve seneye şimdi kurallar değişecek. Bırakır mı ya?
Ya bıraksın abi işte ya.
Mümkün değil.
Yani cacık oldu ya. Yeni birileri gelsin abi.
Yani buradan bilmiyorum Aston Martin'lere ekleyeceğim bir şey varsa onları alayım. Yoksa bir Bortoleto yorumu da alalım senden.
Bortoleto çok iyiydi abi.
Bortoleto da çok ekstra iş yaptı yani. Yedinci başladı.
Bortoleto sapık bir performans sergiledi. Yani kendi cürümünün çok üstünde bir performanstı. Helal olsun.
Evet.
Ee, şahaneydi. Keşke Alonso olmasaydı önünde. Başka biri olsaydı belki geçebilirdi yani.
Hı hı.
Ee, ama işte Macaristan'da bir taraftan şey var. Yani bu, bu kuallerde işi alıyor olmak, yarış ya çok garip bir pist yani. Bir de yeniden yapmışlar bu sene. Abi madem pisti yeniden yapıyorsun, bazı düzeltsene, bir geçiş imkanı olacak bir şekilde Tekrar düzenle pisti. Yani
Ama daha çok Paddock'u yenilemişler sanırım Ataya.
ya o aynen giriş düzlüğü düzlüğü yok.
Pistte de çok değişiklik yapmışlar mı?
Paddock'u yenilemişler işte. Ee, o Grandstand'i yenilemişler galiba.
Hı.
Yeni asfalt atmışlar işte. Start düzlüğüne yeni asfalt atılmıştı galiba. Hatta izi de gözüküyor biraz.
Evet.
Ee, yani biraz bir pistler değişse iyi olur abi. Böyle Monaco falan tamam değişemiyor.
Hı hı.
Mecburiyetten de. Ya Hungaroring öyle değil yani. kırkıncı yılındasın. kırkıncı yılında geçiş yok abi Allah aşkına yani.
Hı hı. Tamam.
Ama Bortoleto ya geri dönecek olursam bir anda piste çok girdim.
Hı hı.
Bortoleto gerçekten çok iyi bir performanstı. Bence yılın en iyi rookie performanslarından biriydi bu. E, araba ve başarı olarak değerlendirildiğinde ya Antonelli'nin podyumu da buna katılabilir tabii ki de.
Evet.
E, şahane bir performanstı ya.
Ki bir de Hülkenberg'in hani on sekizinci sıradan yarışa başladığı bir hafta sonunda bunu yapması
Evet, evet, evet. Şahane bir performans.
gerçekten etkileyici. Red Bull'un tadı yoktu. Tsunoda zaten hiç yine ortalarda yoktu. Sonuncu başladı.
on dokuz yirmi.
Aynen. Güç ünitesinde yaptığı değişiklik. Ya zaten Q üçte e, elenmişti. Q üçte elenmişti değil mi? Q ikide mi elendi? Q üçte elendi. Bir bakayım hemen.
Q birde elenmedim ya adam direkt.
Çok pardon, yine şey yanlış dedim.
Q bir sanki on dokuzuncu mu ne oldu ya squallarda?
bir ile üç karıştırdım yine. Evet evet. Q birde on altıncı olmuş.
Ha evet.
Sonra işte Power Unit değiştirmiş. Sonuncu başladı. Yarışta zaten on yedinci bitirdi ama Verstappen hiç tadı yoktu bu hafta sonu.
Pitten çıktı. Hmm. Evet. Verstappen zaten qualilerden sonra direkt şey açıklamasında bulundu. Ee, dün neden havlu attım biliyor musunuz dedi. Çünkü dedi şey bir daha dedi ben bu sezon yarış kazanabileceğime inanmıyorum dedi. Ve o günde bütün Twitter gündemi Cuma günü Verstappen havlu attı olarak yorumlandı.
Evet.
Çünkü adam gerçekten havlu attı değerli arkadaşlar.
Evet.
Ee, havluyu fırlattı yani arabada kalmış.
Hakikaten öyle.
Ee, onların da bir tadı yok ya. Go next yani. Go iki bin yirmi altı. Şu an iki bin yirmi altıya hızlı geç diye bir tuş olsa e, Verstappen ona kırar o tuşu yani.
Hı hı.
Eziyet haline geldi muhtemelen.
Aynen öyle. Yani Mercedes söylentileri de duruldu.
Onu tamamen durdu.
Red Bull'da kalacağı da netleşti.
Zaten o, o- ya Horner gidecekti ya Verstappen gidecekti. Horner gitti işte.
Evet, o konuda bağlanmış oldu. Ee, evet, aslında yani yağmur beklenen bir yarıştı. Ee, yani yüzde kırk dört ihtimalle yağmur yağabilir deniliyordu ama yağmur görmedik.
Evet.
Ya, ya bir yandan da iyi oluyor yani yağmur hani sanki bir heyecan yaratacakmış gibi oluyoruz ama yağmur olunca zaten bir şey yapmıyorlar ki, izin vermiyorlar ki yarışılmasını.
Ya işte bir telaş halin ya hafif sulu sulu sepken gibi bir şey olsa böyle bir telaş anında işte kim Inter'e erken geçecek bilmem ne bir anda böyle bir Bortoleto podyumu falan böyle şeyler görürüz diye şey yapıyoruz ama yani artık normal yağmur da yağmıyor ki abi.
O yüzden. Hı hı.
Her taraf kümülüs yağıyor yani. Her taraf inanılmaz yağıyor. Ee, o zaman o zaman da hakikaten spreyde arabaların arkasında bıraktığı su izinden ötürü su kaldırmasından ötürü şey yapılmıyor.
Evet.
Evet.
Bir şey gözükmüyor öndeki araba falan. Yani sıkıntı işler yani. Onu bir seneye çözsünler artık ya. Çözülüyor herhalde de zaten. Tavan, tabanı falan da değiştiriyorlar. Artık sprey etkisi bayağı azalacak sanırım.
Yani evet, yer etkisinin azaldığı bir tasarıma doğru gideceğiz. Ama onu da ne zaman açıklarlar acaba ya? Böyle yaz arasından sonra çok sona bırakmadan açıklarlar muhtemelen tasarımları.
Valla herhalde ya. Ama yok tasar yok canım tasarımlar.
Kuralları.
Ha, kurallar tabii.
Kural, kuralları değil.
Kurallar aslında
Kurallar belli değil değil mi? Belli mi?
tam bilmiyorum ya. Açıklandı diye hatırlıyordum ben aslında ama işte tab- taban kuralları falan aynen.
Öyle mi diyorsun? Hmm, olabilir o zaman.
O o işte e, porpoising yunuslama etkisini getiren taban tasarımı e, kaldırıldı e, gelecek sene için.
Hı hı,
E, onu öğrendik.
hı hı.
Hani o yüzden yeni taban tasarımı geldiği için onun kaldırıldığını öğrenmişizdir diye tahmin ediyorum. Yoksa ben de çok emin değilim yani geldi mi gelmedi mi de bizlik bir şey yok yani.
Evet. Evet. Ee, Mercedes'lerde de Russell e, podyum aldı.
Evet.
Dördüncü sırada başladığı yarışta. Antonelli o da Q birde elendi.
Evet.
Ee, Antonelli'nin son dört beş yarıştır pek bir tadı yok. Yani araçtan ya şey aracın ekstra bir performans göstermesi gerekiyor Antonelli'nin de ekstra bir iş çıkarması için.
Adam
Ha bir de yarı şeyde olduğumuz için hata aslında e, sezon arasında da girdiğimiz için bunu sadece böyle yarış özelinde değil biraz ara sezon değerlendirmesi gibi biraz takımlar özelinde de konuşalım istiyorum.
evet. Hı hı. Hı hı.
E, mesela sıralamalarda Grand Prix sıralamalarında e, takım arkadaşına hiç geçilmeyen iki pilot var. Tahmin edeceğiniz üzere ve yok Verstappen.
Alonso, Leclerc. Nasıl Verstappen ya?
Yani neyse.
Leclerc'e geçilmiş mi ya? Bir kere geçildi Leclerc'de o zaman.
Hem Hamilton dört kez geçilmiş.
Aa, dört kez geçilmiş.
Evet yani hem pardon e, yani Leclerc dört kez geçilmiş.
Sakın. Ha sakın ha.
Ona dört yani Leclerc lehine.
O günlerde de Leclerc ishal falandır yani. Başka bir açıklaması olamaz ya. Hani bir an evvel tuvalete falan gitmek istiyordu. Tam performans süremiyordur.
Şeyden sonra Alonso ve Verstappen'den sonra en dominant e, head to head'de de Russell Antonelli'yi görüyoruz. Antonelli sadece bir kere Grand Prix sıralamalarında e, Russell'ı geçebilmiş. Yani bence öyle bir Wonderkid olarak bakılan bir Antonelli'den ben burada en azından bir üç dördü görmeyi beklerdim.
Evet.
Yani Russell çünkü tamam iyi bir pilot okey ama böyle yani sonuçta inanılmaz bir pilot da değil yani.
Evet ve bununla beraber de aslında e, yeni Verstappen mi e, macerası da sona eriyor bir, bir noktada Antonelli'nin. Evet, iyi bir pilot gibi ama yeni bir Verstappen değil anlaşılan. Çünkü Verstappen abi ama yok Verstappen yani iki bin on beşte geldiğinde Sainz'la beraber işte o Toro Rosso'da başladıklarında darma duman ediyor Sainz'ı yani.
Yani biraz erken tabii bunu söylemek için ama hı hı,
Zaten o zaman bile acayip akıl almaz performansları var hayvanın. Ee, galibiyeti de var yanlış bilmiyorsam. iki bin on beşte mi yine? İlk rookie sezonunda sanırım.
Şeyde İspanya iki bin on altı olması lazım.
Hmm.
İspanya'da şeyler e, Rosberg'le yok yok Rosberg'le şeyin kazası.
Yağmurda. Ha evet evet doğru.
Rosberg'le Hamilton'ın kazası sonrası alıyor diye hatırlıyorum ben.
Evet. Ya devasa bir devasa bir başarı o da yani hani böyle o kadar kötü bir arabayla o dönem gidip böyle bir galibiyet almak Mercedes'in en dominant sezonunda ama işte fırsat hep diyorum ya hazır olana geliyor abi.
Orada şey. Hı.
Ama Antonelli bu fırsatı değerlendirmeye hazır mıymış?
Yani,
Galiba değilmiş gibi ya. Şöyle bir bir yıllığına bir Williams işte Mercedes'te de Sainz yarışsaymış Russell'la beraber. Yani bir yıllığına böyle bir şey yapılabilirmiş yani. Russell mesela Russell da çok iyi bir pilot. Abi adam beş yıl şeyde pişti. dört yıl mı üç yıl? üç yıl Williams'ta pişti yani.
evet.
Yani o, o lazım abi.
Biraz evet erken bir karar olabilir. Ee, bunu biraz zaman gösterecek.
Seneye göreceğiz onu artık. Evet.
Yani tabii şimdi mesela Piastri e, üç senedir McLaren'de ve gerçekten çok iyi bir performans sergiliyor ama işte bir nokta yetmiş beş yıldır en iyi araca sahip.
Hı hı.
Yani orada mesela kendi gösterme şansı da buluyor.
Ama birinci sezonda da Piastri abi Norris ne yapıyorsa aynısını yapıyordu.
Antonelli
Yani Norris'ten hiç geri kalan yanı yoktu.
evet çok geride değil. Evet doğru.
O çok farklıydı yani.
Evet, o, o zaman haftanın sorusuna geçiyorum.
Evet abi.
Haftanın sorusu e, tahmin ettiğin üzere McLaren'in üst üste dört kez e, bir iki olmasıyla alakalı.
bin dokuz yüz seksen sekiz çok kolaydı cevap. Evet, sıradaki soru.
Sorumuz şu: tarihte kaç kere e, bir takım dört kez ve üst üste bir iki sıralama aldığı bir sekans yakalamıştır?
altı.
Yok, çık.
Doğru cevap altı ama senin nezdindeki cevabı bulmaya çalışalım. E, on bir.
Doğru, bravo.
Teşekkür ederim. altı cevap ama sen on bir olduğunu düşündüğün için bunu dediğini fark ettim. O yüzden evet.
Ya şey altı kere dört kez ve üst üste. Pardon, dört kez üst üste e, bir iki olma olayı dört kere.
Hı hı.
beş kez de beş kez üst üste bir iki olma durumu yaşanmış.
Aa.
İki kere Ferrari, e, üç kere Mercedes bunu yapmış tarihte. Beş yarış
E, dokuz oldu.
yok işte altı tane altı tane şey.
Ha altı tane.
Dört kez üst üste, beş kez de beş kez üst üste.
Tamam dört kere gibi. Tamam. Ne diyorsun bugünkü inanılmaz isabetli yanıtlarıma?
Güzel. İstatistik konusunda şey yapıyorsun. Kendini geliştiriyorsun. Seni tebrik ediyorum.
Aynen öyle. Basit bir his.
Ama ama kendi geliştiremediğim bir konumuz var. Ona geçmek isterim.
Bizimki histatistik abi.
Hmm.
Aynen öyle. Yeni buldum bu arada bunu.
Vallahi bravo gerçekten.
Evet.
İstatistikte bir devrim.
Evet.
Ee, ama fantezi takımlarında bir devrim göremiyorum. Yine olduğun yerde takıldığın bir hafta sonunu geride bıraktın.
Evet. Devrim bizim takımdan başlamayacak.
Birebir aynı takımınla devam ettiğin hafta sonunu yüz seksen üç puanla geride bırakıyorsun.
Çok iyi bu arada.
Benim takımımda da e, sadece bir Colapinto Gasly değişikliği vardı geçen haftadan. Sen yine Piastri, McLaren, Mercedes takımını ekrana verdin.
Etkisiz eleman.
Ben de iki yüz altmış üç puanla hafta sonunu kapattım.
Gayet başarılı.
Bu hafta Mercedes Ferrari'den daha iyi puan almış oldu.
Evet. Gayet güzel abi.
E, Pit, aynen. Pitpod Ligi'nde de bu haftanın en yüksek puan alan kişisi e, sevgili İlker. iki yüz yetmiş beş puan almış. O da sanırım ilk defa bir hafta birinciliği alıyor. Onu da tebrik ederim.
Tebrikler. Evet. Şahane.
E, ve şeyde de genel klasmanda da Ceren'in liderliği devam ediyor. üç bin yüz doksan dört puanla uzun süredir lider. Sadece beş puan arkasında ikinci Merton takip ediyor. E, heyecan herhalde son düzlüğe kadar orada devam edecek. Bir e, Piastri Norris şampiyonluk mücadelesi gibi orada da son yarışta bir şampiyonluk mücadelesi göreceğiz gibi.
Hadi bakalım.
Piastri Norris arasındaki fark da dokuza indi bu arada. Bu hafta sonuyla itibaren.
Hadi bakalım.
Evet, e, Ata, yaz arasına gireceğiz. Yaz arasına girmeden ama yaz arasına mutlu girmek için e, ne istiyoruz? Beğeni istiyoruz, abonelik istiyoruz, e, videoya yorum istiyoruz. E, ya- yaz arasına girmeden önce sezonun yarısı boyunca sizin en çok dikkatinizi çeken olay neydi? Performansını en beğendiğiniz ya da beklentinizin en çok altında kalan pilot kimdi? Gibi böyle biraz e, yarı sezon değerlendiren yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. E, Atanın herhalde en hayal kırıklığına uğradığı pilot Hamilton değildir diye düşünüyorum.
Yok canım.
Beklentini en çok karşılayan Hamilton sanırım.
Beklen yani birebir. Fiyat performans ya beklenti performans eşittir bir yani Hamilton'da. <laughs> Aynı bu performansı bekliyordum zaten ve beklentimi de karşıladı.
Evet, üç hafta sonra Hollanda'yla Formula bir iki bin yirmi beş sezonu geri dönüyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ata ağzına sağlık.
Abi senin de öyle.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.